Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Ee, Eylül ayı Koç burcu kahve falı yorumu yapacağız. Bakalım koçlar için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Evet, şimdi dışarıda gördüğüm fincanın tepesinde şöyle göstereyim. Şekli yorum yapacağım. Şimdi Koç burçları bir konuyla ilgili kara kara düşünüyorlar. Bayağı bir endişeliler, bayağı bir böyle tedirgin durumdalar. Ne olacağını, nasıl olacağını ya da ne şekilde bir e, hareket yapacaklarını ya da e, nasıl bir harekette bulunmalarını e, tam kestiremiyor olabilirler ama endişe içinde oldukları bir mevzu ve bununla alakalı da kara kara düşünme söz konusu arkadaşlar. Yalnız <clears throat> siz böyle kara kara düşünürken arkanızda bir göz aydınlığı e, bekliyor. Çok dibinizde çıkmış, resmen göz aydınlığının üstünde oturuyorsunuz. Bu kadar dipte çıkmasının sebebi e, çok yakında olacak anlamına gelir. Yani sıkıntınızla alakalı çok yakında iyi bir haber, iyi bir gelişme ya da sıkıntıyı e, giderecek, atacak e, bir olayla karşılaşacaksınız. Hatta bu durum bir telefonla da e, gelebilir. Bir haber bekliyorsanız e, ya da birine e, hani yardım için birine e, gittiyseniz o kişiden haber gelir, başka bir konuda haber gelir. İş başvurusu yapmışsınızdır. E, bu iş olur mu olmaz mı diye endişeleniyor olabilirsiniz. İş haberi gelebilir. Yani hayatınızla alakalı endişe ettiğiniz bir durumla ilgili olumlu bir gelişme olacak ve olduğuna dair, olumlu ve iyi olduğuna dair bir gelişme olacak arkadaşlar. Yani kısaca bir probleminizden kurtulacaksınız Eylül ayında diyebilirim. Şimdi fincanın içine geçeceğiz ama geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakın göz aydınlığı, şu da göz aydınlığıdır. E, telveyi, tabaktaki telveyi döktüğümüzde e, göz aydınlığı olup olmadığına iyice emin olacağız. Eğer duruyorsa gerçekten bir göz aydınlığınız var demek. Şimdi Eylül ayında koçları ilgilendiren e, tek bir mesele çıkmış. Genelde Eylül rahat, e, rahat ve huzurlu çıkmış. Burada yalnız bazı e, harfler ve sayılar, bolca harf ve sayı görüyorum. E, M harfi çıkmış. M harfli birinden bir haber gelecek. beş sayısı çıkmış. beş vakte kadar gelebilir bu kişiden ya da başka bir kişiden beklediğiniz bir haber ama bunlar temiz çıkmış. Yani olumlu gelişmeler. Şimdi Eylül başı bir yol var. Kısa bir yol. İş için gidilebilir bir yol. Bir de kapalı bir Ee, biri mi diyeyim, bir şey e, işte yapmak istediğiniz bir şeyle alakalı diyeyim. Çünkü bir insan gibi değil. E, yapmak istediğiniz bir şeyin önü kapanmış e, ama şey değil, büyük bir sıkıntı yaratacak mevzu olmayacak size. E, yalnızca önü kapanmış ama olduğu yerde duruyor. Bu da belki hani Eylül ayı içerisinde yapmak istediğiniz o şeyi gerçekleştiremeyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yola gidiyorsunuz. Ee, bazı haberler var. Yine uzaktan bir insandan haber gelecek. Ee, bir işle alakalı olabilir. Bir haber gelecek. Ee, üç sayısı çıkmış, Y harfi çıkmış, üç sayısı çıkmış ve M harfi çok baskın çıkmış arkadaşlar. Ee, bir de iki sayısı var ama ters. Ee, ya beş, beş değil, ters beş çıkmış ya. Ters beşe benziyor ama Z harfi de olabilir bu. Şimdi Z, Y ve M harflerine, harf, ismin içinde böyle harfleri olan <coughs> üç kişi de olabilir, bir kişi de olabilir. Ee, bir haber geliyor. Bu haber beş vakte kadar gelebilir arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Şimdi burada bir düşünceniz var. Ee, bir mevzuyla alakalı ikilem yaşıyorsunuz. Ee, sanki bir insanla alakalı ikilem yaşıyorsunuz. Bir insan size ikilem yaşatıyor. Onun bir hareketi, bir sözü, bir şey sizde bir kararsızlık oluşturabilir. Bir endişe yaratabilir. Ama uzun vade, yani uzun vadede bir problem görmüyorum. Kısa süreli sürecek bir şey. Bir de bir kelebek var, çok güzel. Bu mevzuyla alakalı kısa vade süreceği anlamına gelir. Yanında çıkmış kelebeğin de ömrü kısa derler ya. Kısa vadede hallolacak demek. Bir e, hasta ziyaretine gidebilirsiniz ya da yoldan uzaktan. Hasta haberi gelebilir. Yalnız bu hasta başı dik durduğu için e, iyileşecek diyebilirim arkadaşlar. İki kişi bir yerde oturuyorsunuz. Ee, eğer evliyseniz bu eşiniz olabilir. Evli değilseniz aileden biri olabilir. Partneriniz, arkadaşınız olabilir. Ee, bir mevzu hakkında konuşacaksınız. Eylül ayında tek bir mevzu görüyorum. Sizi biraz sıkıntıya sokacak gibi. Yani e, biraz canınızı sıkacak, biraz üzülecekmişsiniz gibi. Sanki böyle Eylül ayında birileri e, bazı konularda size e, emrivaki yapacak ve bu emrivaki de sizi bayağı bir bunaltacak gibi. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ve bu konu hakkında yanınızda biriyle konuşuyorsunuz. E, siz aslında temiz düşünüyorsunuz.
Hani kötü niyetli değilsiniz ama karşı tarafın tavrı ve lafları canınızı epey bir sıkıyor. Ve bu maddi anlamda bir emrivaki olabilir. Maddi bir sorundan dolayı, bir kişinin sebep olacağı bir sorundan dolayı canınız sıkılabilir arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Tek bir sıkıntı mevzusu çıkmış. Ee, bu da Eylül ayının ortalarında gündeme gelip canınızı sıkabilir. Buna dikkat edin. Birinden kaynaklı ve maddi anlamda sıkıntı olabilir. <coughs> Pardon. Çok özür diliyorum. Sürekli öksürüyorum. Ee, üç, bir, iki, üç tane sanki balık üst üste. üç, dört tane hatta. Arka arkaya elinize aynı miktarlarda diyebilirim paralar gelecek Eylül ayının ortasında. Ee, ve bu paralar e, sizi rahatlatıyor. Beklenen kimi sanki beklenen bir tanesi bayağı büyük çıkmış ya. Biri bayağı büyük ve beklenen bir para gibi değil. Bu birden böyle çıkacakmış gibi. Ee, şans oyunları <laughs> oynayın diyeceğim ama pek tavsiye etmem şans oyunu. Yapacağınız bir şey ya da almanız gereken bir para varsa, bir borç verdiyseniz e, bu borcu uzun zamandır da alamıyorsanız alabilirsiniz. Almanız gereken bir para diyeyim kısacası. Uzun zamandır alamadığınız, almanız gereken bir para varsa bunu alıyorsunuz. Elinize geçiyor. İki tane Eylül sonuna doğru üç tane yol yapılıyor arka arkaya. Böyle iki üç gün arayla sanki. Ee, ikişer ikişer gidilen yollar. Bir yoldan da gelen var arkadaşlar. Yoldan e, misafirler gelebilir. Ya da yolda birileriyle karşılaşabilirsiniz. Ee, bir mevzu hakkında konuşma yapacaksınız. Ama balon çıkmış bunun yanında. Balon boş laftır, boş iştir. Ya da e, konuştuğunuz insandan e, bir konunun boş, e, nasıl derler, balon gibi patladı derler ya. Yani e, size bir konuyu abartmışlardır. Birini övmüşlerdir. Birinin yaptığı bir şey çok övülmüştür. Ay şöyle, ay böyle, aman öyle, aman böyle diye överler ya. Onun bir balon olduğunu, abartı olduğunu duyacaksınız arkadaşlar. Patladığını duyacaksınız. Ben demiştim diyeceksiniz diyebilirim burada. Eylül sonuna doğru e, bayağı bir e, rahatlama görüyorum. Bazı e, laflar var ama bu laflar sizle alakalı değil. Sizin kulağınıza gelecek bazı dedikodular var başkasıyla alakalı. Bu mevzuyla da alakalı olabilir. Devamlı bir e, dedikodu <laughs> kazanı kaynayıp size sürekli bu kişiyle alakalı laf gelebilir. Yani bu kendini çok fazla abartan kişi fena patlayacak diyebilirim. Evet, şimdi tabağa geçelim ve bakalım göz aydınlığımız duruyor mu? Evet, durdu.
Bir göz aydınlığınız var arkadaşlar. Bayağı büyük bir göz aydınlığı. Yani fincanda gözüktüğü gibi, fincanın tepesinde gözüktüğü gibi epeyce bir büyük göz aydınlığı yaşıyorsunuz. Çok sevineceğiniz. Yalnız bunun biraz zamanı var. Ee, hemen değil. Şurada gördüğüm kadarıyla dışarıda bir insan var ve elinde sanki bir ağaç fidesi gibi bir şey var. Ee, bununla alakalı yani e, birinden size yardım gelecek. Fincanın tepesine çıkmış diye haber geliyor diye telefon gibi göz aydınlığı. Birinden haber gelebilir. Yani biri size bir fırsat sunabilir arkadaşlar ve bu fırsat da size çok büyük bir göz aydınlığıyla e, gelebilir. Çok güzel çıkmış yani size çok güzel bir fırsat sunulacak. Bunu iyi değerlendirin derim. İşle alakalı olabilir. Çünkü yanındaki şu şekil biraz balığa benziyor. Bir insana da benziyor ama balığa da benziyor. Bu size verilen bir kısmet de olabilir. Bir kısmet verilecek size arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin. Hemen e, Eylül'ün başlarında elinize bir para geçebilir. Yüklü miktarda bir para. Birinden gelebilir. <laughs> Alamadığınız bir para varsa onu alabilirsiniz. Ee, sevineceğiniz bir para olacak. Kelebek çıkmış çünkü yanında. Bayağı seviniyorsunuz. Yani yanında çıkan şekle göre yorum değişiyor kelebeğin. Paranın yanında çıktığı için sevinç diye yordum. Ee, bir de E harfli birin, biri e, biriyle görüşmeniz var. İsmin içinde E harfi var. Ee, bir niyetiniz var. Ee, bu niyeti önce gerçekleştirememişsiniz. Hatta adım da atmış olabilirsiniz öncelerden. Ama e, o kişinin yardımıyla e, bu niyetinizi gerçekleştireceksiniz. İstediğiniz bir şey belki para yokluğundan, belki imkansızlıktan, zaman yokluğundan, fırsat yokluğundan diyebilirim. E, bunu gerçekleştirememiş olabilirsiniz. Ama ismin içinde E harfi olan birinin o fırsatı size vermesiyle e, bu isteğinizi gerçekleştirebileceksiniz gibi gözüküyor Eylül ayında. E, gelen insanlar var. Birkaç kişi geliyor. E, temiz ve e, iyi çıkmışlar. Yani sorunsuz e, misafir gelebilir ya da e, böyle birkaç arkadaşınızla görüşebilirsiniz. Bir yerlere gidebilirsiniz. Kalabalık bir ortam içine girebilirsiniz. Bir de anahtar var. Bir anahtar mevzusu var. Üç kişi arasında dönen bir anahtar mevzusu. Anahtarla alakalı üç kişinin bir e, karar vermesi söz konusu olabilir. İki erkek bir bayan gibi ya da iki bayan bir erkek mi diyeyim. Bir tanesi bayan da diğerlerini tam net çözemedim. E, anahtarla alakalı bir Mevzu. Ama şunu söyleyeyim, önce biraz sıkıntılı olabilir, sonrasında aydınlığa çıkıyor. Anahtar aydınlıkta duruyor. Yani e, siz bunu sıkıntı yapabilirsiniz kendinize. Nasıl olacak, nasıl bitecek, e, olmaz, ben çok sorun yaşayabilirim gibilerinden bir e, sıkıntı olabilir hane içerisinde. Siz de eşinizde ya da beraber yaşadığınız bir insan varsa onunla. Ama anahtar temizde durduğu için arkadaşlar e, sonu iyi bitecek bu anahtar mevzunun. Yani bir iş sorununuz olabilir, ev mevzusu olabilir, araba alımı satımı gibi bir durum olabilir. Ama sonu iyi bitiyor. Anahtar temizde biraz sıkıntı yaratabilir. Yalnızca onu söyleyebilirim. Size bir fırsat veren biri var demiştim ya, o bir sıkıntının üstünde sizin yaşadığınız bir sorunla alakalı bu sorunu aşmanız için bir fırsat verecek ve o da size göz aydınlığıyla geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.